Koşuya çıkmak moda. Ama arkadaşının motivasyonu olmak bir başka. Kendi işini yapmak moda. İşine kendinden bir şey katmaksa bambaşka. Yeni şeyler keşfetmek moda. Onları hayatının parçası yapmak işte o başka. Farkını göstermek moda. Fark yaratıp başkasına umut olmak bir başka. Özel günleri kutlamak moda. Her günü özel kılmak bambaşka. Hayatta bazı şeyler çok moda. Kendin olmak Modanisa.
Lokum gibi pastırmanın, tadı enfes sucukların, salamların, sosislerin sembolü Egetürk.
elli yıldır kalitenin, güvenin, lezzetin sembolü Egetürk.
Sembolü Egetürk.
Onlar bu dünyanın günahsızları. Onlar en çok hakkı gözetilmesi gerekenler. Evet, yetimlerden bahsediyorum. Bu çocuklara bir gelecek sunmak ancak şimdi yapacağın yardımla mümkün. Desteğinle karınları doyacak, okula gidecek, yüzleri gülecek ve her şeyden önce hayatta kalacaklar. Onlara iyi bak ve şimdi bağış yap.
Mevlana Çay'ın yeni lezzetiyle tanışın. Bergamot aroması, mükemmel lezzeti ve hoş kokusuyla Mevlana Çay şimdi sallama poşette. Mevlana Çay, her yudumda mutluluk.
Aklın onlarda kaldıysa hemen harekete geç. Ekrandaki numarayı ara ve şimdi bağış yap.
Nakit paraya mı ihtiyacınız var? Tamamen şufasız. Hemen Fando'dan randevunuzu alın, nakit paraya kavuşun ve arabanızı kullanmaya devam edin. Şimdi Fando nokta D E'den randevunuzu alın.
Lokum gibi pastırmanın, tadı enfes sucukların, salamların, sosislerin sembolü Egetürk.
elli yıldır kalitenin, güvenin, lezzetin sembolü Egetürk.
Sembolü Egetürk.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Ne diyor Türkler? Oğlunu dövmeyen dizini döver. Anneciğim!
Benim Havva ile evlenmem için Müslüman olmam şart.
Ben bu yaşa kadar kızımı elin İrlandalısına vermek için mi büyüttüm?
Sonradan Christian kabul etmiyorum. No, no, no.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
İçimizden biri ilk bölümüyle az sonra Show Türk'te.
Sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim.
İşte böyle bakarım.
Sahte Kabadayı.
Baksana ulan babamın koltuğundan. Ayağımın dibine koyun bakayım.
O pişmaniyeciler kralı Kemal'di.
Nasıl hepinizi kazıkladım? Versene ulan parayı.
Hadi eyvallah eyvallah.
Ulan nereye?
Şimdi babanın oğlu Kemal oldu. Yeraltı dünyası onun gibi bir kabadayı ne gördü ne duydu.
Bir kuvvetimi deneyeyim bakayım.
Sahte Kabadayı bu akşam Show Türk'te.
Yakında öleceksin.
Öleceksin be, öleceksin!
Aa, sen nereden biliyorsun öleceğimi?
Korkusuz Korkak.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Kendi halinde mülayim bir hayatı vardı.
Bu ne? Parmak. Ne parmağı? İşaret parmağı.
Gittiği hastanede dosyalar karışınca bütün hayatı alt üst oldu.
Baksana şurada bomba var. Bombadan korkulur mu ya? Büyük ikramiye isabet etmiş dört milyon lira.
Ne talih be?
Kör talih. Ben bu parayı ne yapacağımı biliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kimse kımıldamasın. Kımıldamıyoruz ki.
Kemal Sunal'dan izlemeye doyamadığınız bir komedi. Korkusuz Korkak yarın Show Türk'te.
Sevgili